Olmayacak. Bugün çok ilginç bir haber var sevgili arkadaşlar. Bir başsavcı HSK'ya bir yazı gönderir. Uyuşturucu kaçakçılarının, yasa dışı bahisçilerin nasıl tahliye edildiğini anlatır. Haberlere erişim engeli kararlarının para karşılığı nasıl ve kendi adliyesinde başsavcı verildiğini anlatır. Bunu bugün Timur Soykan yazdı ayrıntılı bir şekilde. Çok önemli bir belgeye ulaştı. HSK'ya İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcısı İsmail Uçar, HSK'ya gönderdiği şok bir yazıyla adliyedeki rüşvet çarkını ortaya serdi. Başsavcı yazısında uyuşturucu kaçakçılarının, yasa dışı bahisçilerin, milyonlarca lira gasp edenlerin nasıl tahliye edildiğini tek tek anlattı. Hakimlere anlattı, savcılara anlattı. Haberlere erişim engeli kararlarının para karşılığı verildiğini ifade etti ve HSK'ya şöyle bir yazı yazdı. Yargı içinde oluşmaya başlayan çete ve çetecikleri yok etmeliyiz. Of. Of ki of ya. Yani of ki of. Bu çeteleşme kimin döneminde oldu diye merak edin lütfen. Ve şimdi o çeteleşmeye kimin döneminde mücadele ediyor diye bakın. Tuz kokmuş. Ama bir taraftan da bir başsavcının tuz kokmadığını kanıtlamaya yönelik olarak mücadelesini görüyorsunuz. Sistemin içerisinde ahlaklı, namuslu insanların ayağa kalkışını da görüyorsunuz. Bu kadar çürümenin karşısında başarılı olma şansları var mı? Çok zor. Başarılı olmalarını istiyor muyum? Evet istiyorum. Çok açık söyleyeyim. İstiyorum sevgili arkadaşlar. İlginç, adam açık açık yazıyor başsavcı. Diyor ki 7 yıl İstanbul Anadolu Adalet Komisyonu Başkanlığı'nı yapan, 1 Eylül'de İstanbul Adalet Komisyonu Başkanlığı'na atanan Bekir Altun, adam isim veriyor. Nasıl hakimin oradan alınarak Ağır Ceza Mahkeme Başkanı yapıldığı, o serbest bıraktığı adamların dosyasının o Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı olunca oraya nasıl getirildiğinin ayrıntılarını anlatıyor. Abi plana sadık kal. Plan takır takır işliyor. Sistem takır takır işliyor. Sistemin içerisinde siyasetçi, bürokrat, emniyet bürokratı, güvenlik bürokratı, adalet bürokratı, gazeteci. Abi herkes için içerisinde sistem çürümüş. Şimdi bu sistemi düzeltmeye çalışıyorlar. Ama sadece bildiğim bir gerçek var. O da şu. Sistemin çürümesinden sorumlu olanlar sistemi iyileştirebilirler mi? Sistemden beslenenler sistemi değiştirebilirler mi? Sistemin çamurlaşmasına ve çürümesine katkıda bulunmuş olanlar sistemi düzeltebilirler mi diye sormak gerekiyor. Benim nezdimde bana soracak olursanız bu sistem yere vurmadan, bu sistem çökmeden bir şahlanış, bir ayağa kalkış, yeniden bir doğumun gerçekleşmesi, eskinin ölmeden yeninin doğamayacağı gerçeğini, yeninin ortaya çıkamayacağı gerçeğini de görmek gerekiyor. Ölüm gerçekleşmeden yeniden doğum da gerçekleşmeyecek sevgili izleyiciler.